Demek çok bağırdım birdenbire. Çığlık mı? Yok, belki yani. Hayır, çocuklar hasta falan değil. Dinle beni. İşini bırak da gel. Çabuk ol ama yani. Telefonda anlatamam, olmaz ya. Daha kıyamet kadar vakit var akşama. Saatler saatler kıyamet kadar. Ya sorma, dinle beni. Hemen vapur bulamazsan Üsküdar'a kayıkla geç. Bir taksiye atla. Paran yoksa patrondan avans al. Yolda hiçbir şey düşünme. Mümkün mertebe yalansız gelmeye çalış. Yalan kuvvetliye söylenir. Ben kuvvetsizim. Allah etme kuzum ya. Tamam evet kar ya. Tamam kar yağacak. Evet tamam hava, hava güzel. Koynuna girdiğim adam gibi. Kocam gibi değil. Büyüğüm, akıllım, babam gibi gel. Geldi Süleyman. Fahire kocası Süleyman'a sordu. Doğru mu? Evet. Ha, teşekkür ederim Süleyman. <laughs> Bak işte rahatladım, bak işte ağlamıyorum artık. Nerede buluşuyordunuz? Bir otelde. Beyoğlu tarafında mı? Evet. Kaç defa? Ya, ya üç ya dört işte. Üç mü dört mü? Bilmiyorum. Bunu hatırlamak bu kadar mı güç Süleyman? Bilmiyorum. Ha, demek ki bir otel odasının. <laughs> Tabii kim bilir çarşaflar nasıl kirliydi. Bir İngiliz romanında okumuştum. Bu işlere yarayan otellerde kırık küvetler varmış. Sizinkinde de var mıydı Süleyman? Bilmiyorum. Hele bir düşün ya, böyle toz pembe çiçekli kırık bir küvet. Evet. Hiç hediye verdin mi? Hayır. Ha, çikolata falan? Bir defa. Çok mu seviyordun? Sevmek mi? Hayır. Başkaları da var mıydı Süleyman? Yok. Olmadı mı? Hayır. Ha, bunu sevdin demek. Başkaları da olsaydı tabii daha rahat ederdim. Çok mu güzel yatıyordu? Hayır. Bak doğru söyle, bak bak ne kadar cesurum ya. Doğru söylüyorum. Zaten gösterdiler bana ya inek gibi bir karı. Böyle belinden kalın bacakları. Fakat zevk meselesi bu tabii. Bir sual daha Süleyman. Niçin? Bilmiyorum. Karanlıkta pencerenin hizasında karlı ağır bir çam dalı, bir hayli zaman oldu sofada asma saat on ikiyi çalalı. Süleyman'ın karısı Fahire şunları anlattı ertesi gün. Dayanılmaz bir acı halindeydi kendime duyduğum merhamet. Ölmeye karar verdimdi Süleyman. Annem, çocuklarım ve en önde sen bulacaktınız karda ayak izlerimi. Bekçi polisler, bir tahta merdiven, bir kadın ölüsü çıkaracaktınız arka arsadan, bostan kuyusundan. Kolay mı ya? Gece bostan kuyusuna doğru yürümek, sonra kenarına çıkıp durarak baş aşağı atlamak karanlığa. Fakat bulamadınızsa eğer karda ayak izlerimi, sadece korktuğumdan değil, bekçi, merdiven, polisler, dedikodu, kepazelik, aldatılmış bir zevcenin intiharı. Komik. Niçin öldüğümü anlatmak müşkül. Kime? Yani herkese. Sana mesela.
İnsan ölmeye karar verirken bile insanları düşünüyor Süleyman. Ben yatakta uyuyordum böyle yüzün rahat. Her zaman nasıl uyuyorsan ondan evvel ve o varken. Dışarıda kar, kar yağmaya başladı sonra bir tek gecelikle çıkmak balkona, zatürre ertesi gün nümayişsiz ölü vermek. Hayır hayır tamam yani hiç aklıma gelmedi nezle olmak ihtimali. Yaktım sobamızı. İyice ısınmak lazım ilk önce. Ciğer bir çay bardağı gibi çatlarmış. <laughs> Pencereye kara bakıyorum. Eşini gayip eyleyen bir kuş gibi kar. Geçen eyyamı baharı arar. Babam bu şiiri çok severdi. <laughs> Sen beğenmezsin tabii, böyle sağdan sola, soldan sağa <laughs> girizgah. Lambayı söndürmeden böyle balkona çıktım. Gibi kar düşer düşer aman. Oturdum balkonda iskemleye. Havada çıt yok. Karanlık, bembeyaz, uykudayım sanki. Sanki çok sevdiğim bir insan korkarak beni uyandırmaktan yumuşacık dolaşıyor etrafımda. Üşümüyordum. Kederim duruluyor, berraklaşıyor. Odanın camlı kapısından balkona vuran ışık sıcak bir kumaş gibiydi. Ben rehavetli bir mahzunluk içinde acayip şeyler düşünüyorum. Fener yolundaki çınar yüz elli yaşındaymış. Ömrü bir gün süren böcekler. Gün gelecek insanlar çok uzun, çok bahtiyar yaşayacaklar. İnsanın yüreği ve kafası var. İnsanın elleri, insan ne zaman ki, neredeki, hangi sınıftan. Onların insanları bizim insanlarız ve her şeye rağmen yeni bir dünya için yapılan kavga. Sonra sen, ben, bir kırık küvet ve benim kendime karşı duyduğum merhamet. Kar durdu. Sökmek üzere şafak. Utanarak odaya döndüm. O, o anda, işte o anda uyansaydın, sarılıp boynuna uyanmadın. Evet. <laughs> Evet tamam, çok şükür. Çok şükür nezle bile değilim. Şimdi zaman zaman hatırlayıp zaman zaman unutacağım. Yine yan yana yaşayacağız. Beni sevdiğine emin olarak. Altı ay kadar geçti aradan. Bir gece karı koca denizden dönüyorlardı. Gökte yıldızlar, ağaçlarda yaz meyveleri vardı. Fahire birdenbire durdu. Baktı muhabbetle kocasının gözlerine ve suratına tükürür gibi bir tokat attı. on altı Ağustos bin dokuz yüz kırk Nazım Hikmet.